Evet, 50 cc scooter bakım yapacağız. Şu bölgeyi açacağız. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Aletlerimizi hazırladık. Yağını değiştireceğiz. Bagasını, kayışını, bagasını değiştireceğiz. Ben kamerayı size vereyim. Şöyle. İlk başta yağını boşaltıyoruz. Henüz kilometre
490.
500 kilometre. Yağın kalitesi kötü. Su gibi olmuş zaten. Bu aka koysun. Biz varyatörü sökelim.
Normal Çin malı kayış. Bunlar çok kalitesiz oluyor. Zaten oturma şekli de az önce içeri girmişti. Şöyle tam dışarı çıkmamıştı. Çok kararlı değil. Bir de kopuyor. Çin malı kayışlar yolda bırakabiliyor. Ona daha kaliteli bir şey yapacağız. Bunları da temizleyeceğiz. Yağımız damla damla geliyor. Yağın tam olarak akması için motoru bir miktar yatırıyoruz. Evet. Şimdi tamam. Evet, şu bagaları anlatalım. Şimdi bagalar ağırlığı sebebiyle burada merkez kaç kuvvetiyle siz gaz verdiğinizde dışarıya doğru saçılır. Örneğin şu pozisyondayken gaz verdiğinizde dışarı gelir. Öyle olunca bu sabit sacı ittirir. Aynı şekilde sabit yanakla oynar yanak arasında açı farkı oluşur. Kayış da örnek veriyorum şu pozisyondayken daha içeri girir veya daha dışarı çıkar. Buna değişken oranlı CVT sistem diyoruz. Yani vites olmuş oluyor bir nevi. Sonsuz dişli oranı, vites oranı. Kayışla bu şekilde kaydırmalı sistem gider. Kayışımız değişecek zaten. Bagalarda da yuvarlak durumu iyi. Düzleşme pek yok. Bu biraz daha gidecek. Bunun da burada kurum bağlamış noktaları var. Baganın çalışmasına engel olacak yerler var. Buraları temizleyeceğiz. Bütün bu parçaların hepsini temizleyeceğiz. Baga bu işe yarar. Yani bagayı ağırlaştırırsak son hız bir tık artar ama kalkış yavaşlar. Eğer hafifletirsek kalkış çok seri olur. Son hızdan kaybeder. Tam orta dengeli bir şeyi bulmak lazım. Bunlar 6,5 gram. Biz 7 gram takacağız. Eğer 50 cc'den 80 cc'ye yükseltilmişse makina, bu sefer bagayı da değiştirmek gerekiyor kayış beraberinde. Bu sefer 8 grama falan çıkıyoruz. Arka varyatör, debriyajın olduğu bölüm. Şimdi burada yapacağımız işlem sadece balatanın üstünü zımparalayıp spreyle yıkayıp tekrar takmak olmayacak. Biraz daha detaylı bir iş yapacağız. Özel anahtarını takıyoruz. Adaptörünü takıyoruz.
Daha sonra matkabı takıyoruz. Bakın bu şekilde bir çevrim oldu. Şimdi söküyoruz. Yayımız. Bakın ne kadar zor. Bakın ittiriyorum. Zor gidip geliyor. Çünkü içerisindeki yağ güzel kaliteli bir yağ değil. Bunu da yine parçalarına ayıralım. Burada tornavidayı sokarken çok ittirirseniz bakın içeride kahverengi bir o-ring var. Onu yersiniz. O yüzden dikkatli olmak lazım. Evet, daha 400 kilometredeki motorun gres yağı çamur. Bahsettiğim o-ringlerde bu kahverengi olanlar. Şimdi bunları da balata spreyine değdirmiyoruz. Yoksa çapı değişiyor, büyüyor. Şimdilik yere koyalım, temizleyip takacağız. Çapı değişince de burada bolluk yaratıyor. Bu istenilen bir durum değil. Şimdi artık iki tası birbirinden ayırmak için pimlerimiz var. Pimleri çıkartabiliriz. Bu biraz pis bir işlem. Evet. İki tas birbirinden ayrıldı. Bunun detaylı olarak yağlamasını, temizliğini yapacağız. Şöyle şimdilik koyalım. Bunları
Rahmetli oğlum seninki mi gitti?
kapak içerisine alalım. Bir güzel temizliğini yapacağız. Buradan eşit bir şekilde bastırıyoruz bu yüzeyi. Yani bir tarafını fazla bir tarafını az yemiyoruz.
Sevgili. Küçük yolun karşısında çaprazında benzinlik var ya.
Bu motordaki kalkışta titreşim yapıyorsa onun gitmesini sağlayacak.
Benzinliğin yukarısı oradan direkt yukarı gider diye eşya almaya giderim. Tam o benzinlikte benim yerimi geçti.
Şimdi bunu balata spreyiyle yıkıyoruz.
Patır patır etti kaldı. Sağ daha iyi olursun.
Evet, bu böyle tertemiz olmuşken, hafif nemliyken tozunu, toprağını tekrardan şöyle bir aldım. Bakın. Balatalar falan sıfır gibi oldu. Bu da tamam. Buraya koyduk. Şimdi şuna geçtik. Burada iğneli masura bilye var. Bunun içindeki yağı komple almak doğru değil. Aldıysak da yeni yağ sürmemiz gerekiyor. Şu dişleri falan güzelce temizliyoruz. Bu da tamam. Diğer yanağı da temizleyelim. Gayet güzel. Bu da tamam. Çanağımızı temizleyelim. Aletlerimizi temizleyelim. Bir de ön varyatör sabit yanak. Bunun da içinde az önce bahsettiğim çizgiler vardı, hasarlar vardı. Bakın akan yağ kapkara. Bakın görebilirsiniz kapkara. Bakın sıfır oldu. Evet. Bu da tamam. Şunu da temizliyoruz.
Tırnakları çıkarıp da temizliyoruz. Bu izler tam baganın denk geldiği yerler. İz olabilir ama ele gelecek bir tortu olmasın. Bunu da temizleyelim. Aynı zamanda bu marş dişlisidir buradan motoru start vermek için. Son parçaya geçtik. O da arka volan, şu parça. Şimdi bu şekilde temizleyince bu temizlenmiş sayılmıyor. Bir detay var. Motorun üstüne geçelim. Bunu ters bir şekilde buraya takıyorum. Zımparanın temiz bir bölümüyle döndüre döndüre geçiyorum. Bakın zımpara doldu. Hani az önce yağ akmıştı. İşte burada aslında metalin içerisine gözenekleri işlemiş oluyor. Onu da zımpara sonrası tekrar balata spreyi ile alıyoruz. Şimdi bakın parlak noktalara. Bir daha balata spreyi. Şimdi bunu bezle silelim. Evet. İşte şimdi hazır. Şöyle tutabilirsin. Parçalarımızın hepsi burada. Bunları şimdi güzelce toplayacağız. İlk başta ön varyatörü toplayalım. Evet, bagaları çıkarıyoruz. O bagalar size yedek olur. Bunda yön yok. Her iki tarafı da açık çünkü. Şimdi balata sacının tırnaklarını takalım. Kızak kaydırıcı bunların diğer adı. Bir tane daha kızak kaydırıcım olacak. O da burada.
Taktım. Burada bir tane milim olacak. Bu da burada. Bunu da temizleyelim. Bunu yerine yerleştirdik mi ön varyatörü yerine takabiliyorum. Şöyle millerimi güzel güzel çekeyim. Temizleyeyim. Tozunu toprağını attırayım buranın. Evet. Ön varyatör. Okey. Arka tarafı toplayalım. Arka tarafta gresleme işlemi olacak. İlk etapta sabit yanağın üstüne oynar yanağı takıyorum. Deliklere denk getiriyorum. Bütün deliklerin denk geldiğini. Sonra daha evvelden söktüğüm o-ringleri yerleştiriyorum. Evet. Şimdi gresleme işlemini yapacağım. 600 derece dayanıklı özel bir gres var burada. Tereyağı gibi. Yani bir 50'lik motora göre fazla bir bakım ama yapıyoruz bunu. İlk başta biraz sürdüm ki pimler geri düşmesin diye. Pimleri temizledim. Temizlenen malzemeleri kartonun üzerine koyuyorum. O-ringleri de temizledim az önce. Somunumuz, yayımız. Şimdi şu parçalara geçiyoruz. Gresi sürdük şimdi burada. Bakın 10 numara oldu. Burada az önce bahsettiğim masura bilye var. Onun da içerisine birazcık gres sürmeliyiz. Görünüyor mu? Evet. Tamam. Şimdi de sacını oturtturuyoruz güzelce.
Bu okey. Yayımız da şu şekilde. Çanağın biri üstte, altta kendi çanağı var zaten. Onu takıyoruz. Debriyajı takıyoruz. Elimizde yağ olmamasına dikkat ediyoruz. Bu aşamalarda artık hiç yağ olmamalı. Şunun ayarını yapıyoruz. Yakından alabilirsin burayı. Bakın burada bir işaret var. Demek ki işaret üstten konduğuna göre somunun yönü bu. Şuradan şöyle bastırıp somunu diş kaptırmadan bir iki diş tutuyor. Sonra devamını el ile. Evet, tam sıkma gerçekleştiği zaman yer olmasın, karton olsun, hani yumuşak olsun, malzeme ezilmesin diye sıkmayı gerçekleştirebilirim. Evet. Arka varyatör de hazır. Şimdi kayışımızı da aldık. Güzel bir kayış. Made in Fransa. Bakın taktık. Direktman ne yaptı? Aynı hizada. Kasnağı içine gömülmedi, dışarıya taşmadı. Montaj için ilk başta bu kayışı birazcık içine alıyorum. Yerine geçiyorum. Bunu yapmazsam ön taraf sıkışıyor. Hemen sabit yanak. Plastik. Şu tutucuyla birlikte tabii ki. Evet, onun da dişlerine dikkat etmemiz lazım. Somun bizim 17 nerede? Bulamıyorum. Ha, burada. Şimdi kayış gerildi. Tekrar kayışı bollaştırıyorum. Sıkma işlemini gerçekleştireceğim. Kayışı bollaştırarak yapacağım.
Benzinlik var ya. Benzinin yanına yukarı çıkalım.
Evet.
Demir
Kayış bolken sıkıyorum. Tamam. Şimdi bunu yaparak kayışın arada sıkışmamasını sağladım. Direkt oturdu. Hemen arka volanı yerleştirdim. Pulu ve somunu.
Bunu çok fazla sıkmıyoruz. Burası yumuşak bir dişli. Dur. Az önce pulu bunun altına taktım. O yanlıştı. Bu sadece somun. Bu pullu somun. Sıktık ve varyatör hazır. Yağını koyalım. Kapağı kapatalım. Kapağı sökerken gördüğünüz için kapatmaya görmenize gerek yok. Yağı koyarken görebilirsiniz. Tapasını falan şuradan sıktım zaten. Tapaydı. Açtık. 10.40. Çıkan yağın rengini hatırlıyorsun. Yakından alabilirsin. Bu da bal gibi böyle. Sök için sel altını çıkarıyoruz. Bakın sel altı burada. Eğer çıkmazsa buradaki somun bizi az önce uğraştırdı, çıkmıştır. Pim geriye gelmiştir. Sizde de düştüyse takarsınız. Pipoyu söküyorum. Buji anahtarını yerine yerleştiriyorum. Ve burada çok dar bir alan var. Burada çalışmaya çalışacağız. Evet, sökmeyi başardım. Gevşedikten sonra geri kalanı buji anahtarıyla yapabiliyorum. Alayım. Geldi. Evet. Buji bu şekilde. Yenisini açıp yanına koyar mısın? Bu da yenisi. Hemen takalım. Aynı şekilde pipo, buji oturtturuyorum. Sıkıyorum, sıkıyorum ve 4 tane yıldız civatayı yerine takıp motorun bakımını bitirmiş oluyorum. Yağını da koyduk. Motorun sahibi benim arkadaşım.
Güzel bir bakım oldu. Güle güle kullansın. Birlikte burada beraber yaptık. İzleyerek kendiniz de yapabilirsiniz. Hoşça kalın. Motor bitti, bir marşa basalım mı? Motorumuz henüz 500 kilometrede. Gayet güzel. Güle güle kullanın.
Sağ ol abi, eline sağlık.
Eyvallah.